Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz abi?
Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ve
Evet arkadaşlar, Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz değil mi?
ve kahvede. Kuzey neredesin? Lan!
Lan boğuluyorum. Hah.
Gel. Hayır.
Lan gel.
Suya düştüm.
Gel.
Hayır, düşüyorum ben.
Çık oradan abi.
<clears throat>
Bekle kapatayım buraya da. Kapattık.
Arkadaşlar dünkü evimiz burası.
Evet, dün videoyu bitirmiştik burada. Şimdi biz geri geldik. Akşam oluyor.
Yatayım o zaman ben.
Bekle.
Aa, öldürdüm beni. Kuzey niye basacağım?
Aa, aa. Lan, ver abi ver. Abi ver.
Oğluyum Kuzey kurtar.
Bekle.
Kuzey dün akşam Galatasaray yendi Liverpool'u.
Evet.
Seyrettin mi maçı akşam?
Seyrettim.
Gol yedik diye kızdın mı onlara?
Aha, kızdım.
Ne dedin onlara?
Kral sen bir oyundan çık, tamam mı?
Tamam. Çok fena mı bağırdın onlara?
Ben bu uyuyayım. Şimdi şimdi var ya. Sen geri gel. Böyle bekle abi.
Aa, sabah oldu. <laughs>
Bekle.
Neredeydin sen?
Buradaydım. Bak. Ha, bekle.
Aha göründü.
Bekle hemen de alma ama. Bekle, bekleyin arkadaşlar.
Aha gördük gibi.
Ah. Abi şimdi ne yapacağımı görecek misin biliyor musun?
Ne yapacağım?
Ha, niye vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum Kuzey.
Bak vurma.
Tamam Kuzey, özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum.
Bak. Bak şimdi, şimdi ne vurm? Abi iskelet.
Lan pipi geliyor.
Lan ne diyorsun abi, deme öyle şey.
İskelete diyorum, iskelete.
İskelete de öyle.
Allah bunu iskelet seni yaktım. Heh. Öldürdüm iskeleti. Ben şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ben buraya bir maden kazacağım, madene girelim tamam mı? Birazcık taş toplayalım. Taş kazma.
Evet arkadaşlar, bunu dün çekmiştik. Dün de Galatasaray maçı vardı. Bugün de yine Şampiyonlar Ligi maçı var. UEFA Şampiyonlar. Ama o bu sefer yabancı maç.
Evet arkadaşlar, yabancı maç.
Kuzey nerede evi?
Abi nereye gittin sen? Abi.
Aha gördüm. Gördüm seni.
Bakayım.
Kuzey arkana bak.
Aa.
Selamun aleyküm.
Şimdi ne yapalım abi? Şimdi ne yapacağım ben biliyor musun?
Ne yapacağım?
Bir çekil ama.
Geldim ben.
Bak onu bak kıracağım bunu böyle. Tamam mı?
Tamam eşeğe bak.
Kırdım. Sonra bunu da aldım böyle. Bunu var ya. Abi ama çekil. Ay, gel oraya.
Çekildim. Alma benden.
Bunu böyle yaptık ya. Burada bekle. Ondan sonra bunu böyle koydum ya.
Evet.
Bak evi iki kapılı yaptım.
Evi iki kapılı. Oha.
Bak iki kapılı yaptım evi.
Kuzey çalışma masası nerede? Çalışma masası koyalım eve.
Ya evde çalışma masası var ya. Abi bekle. Sen ne yapman gerekiyor biliyor musun?
Ne yapman gerekiyor?
İlk önce sana biraz eşya atayım ben. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bak sana taş balta veriyorum tamam mı? Bak sana sana bunu veriyorum.
Faruk Baba Pı.
Bunu veriyorum. Bunu veriyorum. Bunu veriyorum.
Arkadaşlar bugün yabancı Şampiyonlar Ligi.
Sana ben sana bir tane de bunu vereyim. Allah bak sana çok güzel şeyler verdim.
Ana teşekkür ederim.
Ya bak ben kendime ayakkabı yaptım. Bak bana. Bak abi şuradan bak. Ekranından bak. Abi ekranından baksana. Bak beni bana ayakkabı yaptım kendim.
Ve kazayım mısın?
Bak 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 çıkardım taktım çıkardım taktım çıkardım taktım. Takayım tamam mı?
Ha.
Eve ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Kuzey ne yapmak istiyor?
Böyle girişleri
Kuzey Kemal Sunal'e yapsana resmini.
bekle. Buraya var ya böyle taş yapayım tamam mı?
Sen biliyor. Tamam.
Taş yaptım, güzel oldu mu?
Abimle ilk defa video çektim nokta nokta nokta.
Evet arkadaşlar. Benim birazcık birazcık benim odun kırmam gerekiyor. Abi sen orada bekle, tamam mı?
Tamam.
Ama bekle bir. Abi düzgün ya. Atıyorum seni diyor.
Özür dilerim, özür dilerim.
Bekle abi.
Kuzey lütfen bir.
Ha, bekle bir dur. Evet arkadaşlar, ben şimdi aldım bu, bunu. Birazcık odun kazacağım. Abi sen niye el kırılmadan duramıyorsun?
Arkadaşlar bugün UEFA Şampiyonlar Ligi maçı.
Evet arkadaşlar, bana bence on üç odun yeter diye. Ben aldım bunu. Bir tane de crafting, bir de, bir de crafting table yapayım. Ha, sen ne yapıyorsun burada?
Kimen kazıyor?
Abi niye?
Ulan benimkini alamazsın.
Abi koysana şunları. Çimenden ne yapılıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Hiçbir şey. Boşuna kaplıyorsun yani.
Kuzey bak buraya yol açacağım bak.
Heh, aç oraya yolu işte. Abi ne yaptım biliyor musun? Evimize iki tane çalışma masası yaptım.
Açtım Kuzey buradan yol bak. Artık böyle geçecek.
Tamam.
Kuzey yine bir, Kuzey yine üstlere bir yol aç.
<coughs> Tamam. Ben bunu yapmayı unutmuşum ya.
Kuzey bak benim kaç çimenim var.
Kaç?
otuz.
Oha. Çimeni nereden buldun sen? Ben attım sana o kadar çimeni. Bir bakalım.
Aldım şunu Kuzey.
Ay buraya ne yap biliyor musun bence?
otuz iki. Danilo C.
Ne vurdun bana?
Ben sana vurmadım ki.
Yanlışlıkla mı vurdun?
Abi ben sana vurmadım. Sen niye vurdun bu diyor.
Kuzey benim otuz yedi çimenim var.
Tamam. Benim de kırk sekiz tattam var. Bak abi şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Burada mısın Steven?
Evet gel bak. Şimdi bu var ya. Bak bir. Gel bir yanıma.
Yine bundan
Gelsene. Bak şimdi. Bak bir. Bak bir.
Kuzey yolu açalım bari, insanlar belki geçer.
Bak şimdi. Bak top.
Kuzey köprü yapsana oraya.
Bak top. Ne yaptım biliyor musun? Bak. Bak. Bak abi şimdi sen göreceksin. Bak şimdi. Bak. Bak köprüyü daha da güzelleştirdim.
Buraya da koyman lazım.
Tamam abi böyle. Ha bak artık böyle bak abi. Artık böyle böyle düşemezler buradan değil mi?
Evet, yoksa buradan böyle düşerler.
E tabi ben birazcık beyaz ağaç toplamaya gidiyorum. Sen de evimizde dur tamam mı? Zombi mombi iskelet gelir patlatır.
Evet arkadaşlar, videomuzu sona erdireceğiz biraz sonra.
Evet biraz sonra bitecek video arkadaşlar. Ama unutmayın biz, biz hala sizi mutlu ederek video çekmeye devam edeceğiz.
Bugün de Şampiyonlar Ligi maçını da unutmayın. Tamam.
Evet arkadaşlar ben şu an eve geliyorum. Acaba abim ne yapıyor evde? Ben de elma yiyeyim biraz.
Ben
Nam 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 diye yedim. Bekle abi ben geliyorum tamam mı?
tamam.
Evet arkadaşlar ben burada çiçek topluyorum. Çiçek yapacağım. Çiçek bahçesi.
Malzemeleri sandığa koydum.
Evet arkadaşlar. Canım azaldı biraz ama olsun.
Hop. Buraları çiçek ektik arkadaşlar. Abi dünyadan çıkar mısın? Dünyadan çıkar mısın?
Tamam. Çıktı.
Bekle şimdi. Bir gir, gir bakayım.
Hayır, çıktı, çıktı, çıktı sabah.
Hoppala. Hoppala sabah oldu.
Arkadaşlar yeniden geldim dünyaya. Yeniden başladım bu sefer.
Evet. Abi ne yapıyorsun?
Kuzey yanlışlıkla falan.
Bak abi öldürürüm seni.
Kuzey ya.
Yanlışlıkla değil, gerçekten vuruyorsun sen.
Tamam o zaman bir daha oynayalım. Kuzey ne zaman bitecek videomuz?
Birazdan.
Evet sevgili seyirciler, birazdan da videomuz bitecek. Ne videosu çekiyoruz Kuzey?
Minecraft.
Sonra neyi çekeceğiz?
Bu bölümden sonra da şey çıkarız herhalde. Ee, Super Bear.
Süper Beyaz. Ondan sonra Süper Beyaz çekeceğiz. Kuzey seni, Kuzey sende de olmayan vardı yani.
Evet.
Bunlar silindi mi?
Yok silinmedi.
Dün şaka mı yaptın bana yoksa?
Aynen şaka yaptım abi. Abi gel bir yanıma.
Geleyim.
Gel bir. Gel.
Selamın.
Kapıyı da kap bekle.
Dur malzemelerimi alayım.
Abi almaya gerekiyor. Ya kapat şunu.
Malzemelerimi aldım tamam.
Gel abi yanıma. Kapıyı da kapatayım. Yanıma gel. Bekle dur orada. Yanıma gel. Dur tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abi videoyu ne yapsınlar?
Like atsınlar, abone olsunlar, zil tuşuna bassınlar, paylaşsınlar, bize katılsınlar.
Evet.
Görüşürüz sevgili izleyiciler. Like atıp abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve bize katılmayı unutma. Bay bay.
Bay bay.